Herkese merhabalar. Bugün değişik bir konsept ile karşınızdayım. Fakat ara ara bu videoları çekiyorum. Onu da itiraf etmem gerekiyor. Bu Ramazan ayında çekemedik. Ramazan'ı atlattık. Şimdi yemek videosuyla karşınızdayım. Tabi yemekten sonra yine sigara, elektronik bilmem ne konseptimize uygun bir kapanış gerçekleştirdik. Şöyle bir ince çıtır patates buldum BİM'den. Cips gibi sanırım, ince. Yaklaşık 2,5-3 dakika falan kızartıyoruz bunu. Bu şekilde arkadaşlar. Bunun haznesi maalesef çok ufak olduğu için bundan bir 4-5 kere falan yapmamız lazım. Ayrıyeten şöyle soslu bir piliç döner aldım. Yarım kiloluk, içinde sosla çıkıyor. Bu sosla birlikte lezzetli bir kıvam yakalıyoruz. Bu yufka kullanacağım. Bu yufka dediğimizde şebit ekmek olarak geçiyor. Yani lavaş gibi. Lavaşın biraz daha ince yumuşak hali. Güzel oluyor bence bu. Bu daha mantıklı. Şöyle 2-3 kat yaptık mı yumuşacık güzel olur. Bir de sosis aldım da sosis sanırım şu anda kızartamayacağız. Yine denerim. Dönerin yanında pek gitmez. Çeri domates aldım. Bu küçük domateslere bayılıyorum. Evet, şöyle altına bir peçete koydum. Şimdi kaç dakika olmuş? Bir bakıyorum. Yaklaşık 3 dakika olmuş arkadaşlar. Bu patatesimiz olmuş. Şu şekilde şimdi dökeceğim. Sanki birkaç dakika daha istermiş gibi. Tabii ilk deneyimimiz. Normalde bu patatesler bu kadar çabuk pişmiyor. Şimdi tekrar koyacağız. Bakalım arkadaşlar. Patatesler uzun da. Bu arada bu patatesin içerisinde ben size biraz içeriğinden bahsedeyim. Şimdi ben gıdada çalışıyorum. Maalesef aldığınız ürünlerin içeriğine bakmak zorundasınız. Hiçbir kaçarı, kurtuluşu yok. Bu patatesin içeriğinde işte patates, bitkisel yağ, palm yağı olarak geçiyor. Bu çok zararlı bir yağ. Bir de tuz. Çözüldükten sonra tekrar dondurmayınız diyor. Bu da patatesin bozulmasına sebebiyet verir. Yok. 3 dakika gayet iyi bir pişirme süresi. Tabi ilk servise attığımız için biraz yumuşak çıkmış. Şimdi biraz daha şey çıkar.
Evet, şöyle bir de güzel bir ketçaplı mayonezli güzel bir sos yapalım. Ve o sosla birlikte patates yiyelim. Gerçekten kıpkırmızı çok güzel bir patates oluştu arkadaşlar. Bu döneri de en son yapacağız. Döner zaten çok hızlı olan bir şey. Evet arkadaşlar, yaklaşık 20 dakikadır uğraşıyorum. Bir 3 kere koydum. Yani şu şekilde bir avuç bir patates koyabildik. Maalesef haznesi çok küçük. Uğraşılır mı derseniz şahsen kullanılabilecek bir şey değil. Yani bir hazne yetmez. İki hazne falan bir kişiyi kurtarır böyle. Yani ben şunu 3 parçada çıktı. Ben şunu yesem yetmez bana. Şu döneri de açtık. Bu sosu da bu şekilde birlikte karıştıracağız. Böyle harmanlayacağız. İlk başta tabii sos. Ondan sonra döner. Şimdi şunu da çıkaralım. Şöyle önce bir yağını akıtıyoruz. Bir posta daha <laughs> atacağım. Ondan sonra inşallah gerek kalmayacak. O arada da dönerimizi yaparız. Saat 9'a geldi. Biz yarım saattir bunlarla uğraşıyoruz. Şöyle bir posta da atalım. Bak bir avuç koydum. Bak şu bir avuç koydum. Bir avuç daha koyuyorum. İki avuç. Şöyle birkaç tane daha koyalım. Hani kapatsın yani. Bu seferkini biraz dolduracağım arkadaşlar. Bu son atışım. Şimdi fosur fosur kızarırken burada bu şey olur. Hiç akıl işi değil, mantık işi de değil. Yani bunu bir insan niye kullanır ben çözemedim. Yağını bir tık daha eklememiz lazımmış fritöze. Şöyle yine tabii patateslerimiz güzel oldu. Ben patatesin şeklini, böyle çıtırlığını beğendim. Patates de genel olarak güzelmiş. Şimdi şey yapalım döneri. Evet. Ateşi biraz kısıyoruz. Şuradan şöyle bıçağımızı alıyoruz. Sosu biraz akıtalım. Domates sosunda. Şöyle Hatay usulü gibi güzel bir döner yapacağız. Tam yırtamadık ya.
Şimdi bu sosu karıştıracağız arkadaşlar. Hafif böyle ketçaplı gibi sos. Tadına bakacağım şimdi. Bildiğiniz sulu domates salçası. Evet, bir tarafta patateslerimiz kızarıyor, bir tarafta dönerimizi atıyoruz. <laughs> Yemekteyiz gibi oldu biraz. Şu kafi arkadaşlar. Şimdi bir taraftan da su dolduruyorum. Burada döner bu kıvama gele dursun. Zaten pişirme süresi 2 dakika olarak geçiyor. Bir taraftan da sosislerimizi kesip atacağız. Biraz aç gözlük yaptım. Sosisleri atma kararı aldım. Şöyle suyun içine daldır çıkar daldır çıkar. Bir sos haşlaması yapalım. Bunun altını biraz daha kısalım dönerimizin. Şöyle. Böyle güzel oluyor arkadaşlar. Ben haşlamayı seviyorum. Suyunu biraz fazla doldurmuşuz. Böyle kabarıyor bu. Parmak gibi güzel bir sos oluyor. Özellikle hindi sosisleri de çok severim. Şimdi hemen döneri çevirelim. Aslında kapak olsa şöyle kapak kapatırız da o kadar uğraşmayacağım. Hem bulaşık çıkmasın. Sonra bir de onların yıkaması var. Yani düşünceye bak abi. Düşünce nereden nereye. Hemen şöyle kameramızı çevirelim. Şimdi bir patates daha çıkaracağız buradan. Bu patatesler az daha dursun. Az daha ister. Şöyle göstereyim. Kıpkırmızı. Evet arkadaşlar. Şimdi dönerden koyacağım. Şu şekilde. Biraz döner koyuyorum. Şimdi bu döner bu şekilde. İçine 2 tane de çeri domates dilimleyip atacağım. Lezzet katsın. Bu ekmek arası. Bir de lavaşımıza bakalım. Lavaşta daha farklı şeyler yapacağım.
Evet, şimdi lavaş yapacağız. Şu şekilde şöyle katlıyorum. Şöyle yapalım. Şunu da şöyle katlayalım. Bir lavaş daha koysak iyi olur. Lavaş nerede? Evet, şöyle iki lavaş yapacağım. Sağlam olsun. Bunlar ince arkadaşlar. Lavaş diyorum bu arada. Yufka. Lavaş farklı. Lavaş da biraz daha bundan kalın oluyor. Bu yufka arkadaşlar. Şu şekilde dönerimizi koyduk. Üstüne biraz daha ketçap sıkıyoruz. Üstüne biraz daha mayonez sıkalım. Üstüne biraz daha patates atacağız şimdi. Şimdi biraz daha mayonez sıkalım. Az oldu. Çift lavaşı yaptığım iyi olmuş. Çünkü kalın bir dürüm yaptım. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle yaptık mı? Evet arkadaşlar, şimdi sos yapacağız. Bu arada şarjım çok az kalmış. Şunun içerisine mayonezli bir sos yapacağım. Sos dediğimizde şu arkadaşlar. İçerisine bu ne? Kekik. Şu da bu kekik. Biri karabiberli kekik. Şöyle güzel bir sos yaptık. Tam çıkmamış bu arada, kusura bakmayın. Evet, şimdi kapanışı yapalım. Şurada ekmek, lavaş ekmek. Şöyle. Son bir rutuş. Şöyle. <laughs> Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmeyelim. Devamı gelecek. Bunları bir tüketelim.